Çok komik ve eğlenceli bilmeceleri senin için hazırladım. İyi eğlenceler. En sıcak böcek hangisidir? Ateş böceği. Leylekler, neden tek ayak üzerinde uyurlar? İki ayaklarını kaldırırlarsa, düşerler. Kim evini kiraya vermez? Kaplumbağa. Filler neden gözlük takar? Tanınmamak için. Bir baykuş, bir baykuşa ne demiş?
Dried out tears of sorrow, lacking all emotion, staring down the barrel, waiting for the final gates to open
Vay vay baykuş, demiş. Bir yılan, karıncayı yutarsa, karınca ne der?
tomorrow, moving with the motion, following the light that
Uzun, ince bir yoldayım. Ben beklemezsem kim bekler? Kelebekler. Dünyanın en kilolu balığı, hangisidir? Ton balığı. En çok mendil kullanan böcek, hangisidir?
Sümüklü böcek. Hangi ata nal takılmaz? Deniz atına. Avlanması en zor hayvan hangisidir? Dinozor. Kediler niçin dört ayak üzerine düşer? Beş ayakları olmadığı için. Kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutma. Ekrandaki videoları izlemeye devam edebilirsin.